Abi insanların kafasını karıştırıyor durduk yerde. Adam cezaevinde, 10 yıldır cezaevinde neymiş? Hayır yapılmış, Bey Camii'nin önünde 500 kilo domuz etinden kavurma yedirmiş. Yiyen bir daha yemiş. Böyle bir şey olamaz abi, mümkün değil ya. Öyle bir şeyin asla asaleti de yok. Çok mücadele verdik. Aradan geçti 10 yıl. O sıralarda cezaevine girdi bu. Başka bir yasaklı madde olaylarından falan. Bu işin asla asaleti yok. Hayatında hayır yapmamış bir adam zaten. İncit pilavı gibi pişirip pişirip o olayı tekrar gündeme getirmenin bir anlamı yok. İnsanların kafasını karıştırmak, ne bileyim esnafları zan altında bırakmak bu bir suçtur. Ben ilk gördüğüm anda hazmedemedim çünkü çok emek verdim orada.
Yani cami avlusunda herhangi bir hayır olayı yok.
Hayır hayır, kesinlikle öyle bir şey olmadı. Olsa biz duyardık, bilirdik. Bu camianın içindeyiz biz, et sektörünün içerisindeyiz. Kesinlikle öyle bir şey olmadı. Boş, lüzumsuz bir haber bu. İnsanlar rahat olsun, Aydın halkı rahat olsun. Kesinlikle hiçbir kasapta böyle bir şeyden şüphelenmesinler. İnanın yok böyle bir şey. Bizim Aydın'da böyle bir işi yapacak olan hiç kimse yok.
Az önce de söylediğim gibi 3 gün sonra emniyette ifade vermeye gitmiyor bu adam. Bizim buraya çağırmamız imkansız gibi bir şey oldu.
Şey, savcılar şeyde raporda.
Buraya bak altına biraz bunlara. Arabaya bir tane demir gibi nereye gidiyor? Hani ayarlamayı.
Gel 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 beraber gel. Arkadaşlar bu işe Bu ocakta mı pişmez? Kemik ya. İki kişi alın, iki kişi. İki kişi alın ya. Orasına bakmayın ona. Dur. Dur tamam. Altında mı? Yok değil mi bardak kendisinde?
Tamam mı?